Merhabalar, çok fazla vaktinizi almadan bir V P alma sitesi göstereceğim size arkadaşlar. Hesap nokta com. Hızlı ve güvenli bir şekilde V P almak istiyorsanız burayı tercih edebilirsiniz. Siparişler anında teslim edilir. Benim linkimle alırsanız bana da destek olmuş olursunuz. İlanlar ekleyebilirsiniz ve ücretsiz olarak çekilişlere katılabilirsiniz. Aşağıda link var. Aa! Sıfır param var. Skill bir alamamışsın.
Senin gibi orospu evladı şerif çaldığı için.
Dolandırıldın. Enayi silahıyla bir kill. Ace! Ace! Çöz şu bombayı! Hayır!
He yarram.
Enayi silahıyla dört kill. O enayinin hala sıfır kill'i var.
Anana anana orospu.
Banana koy anana.
Koy anana.
Yarrak çözersin o bombayı.
Adamı
<laughs> Yapıştırdın kafasına bir tane. Helal be oğlum. Ace! Buna ihtiyacım var.
İyisin.
Çekilin yolumdan.
Ace alırım bakayım abinize. Sky sakın vurma onları yoksa seni boğarım. Al şunu.
Bir düşman kaldı.
Senin annen ölsün.
<laughs> Onları değil seni kör ederim. Ace'imi çalacak aklı sıra. Sen benim benim beynimle baş edebilir mi ya? Onun ultini al gitsene, bombayı kur. Koş koş koş, Reis de gelsin sonra adam öldüre öldüre gelir hem de, değil mi Reis? üç beş vurursun.
Ne onlardan nefret ediyorum.
Benden de mi?
Yok senden değil.
Senden edemez çünkü hep iyi oynayan onlar hep karşıya gelir.
Taraf değiştirmeden önce son.
Ne demek oluyor lan bu şimdi?
Seni aşağıladım evet. Ama iyi oynayan Barışlar hep benim olduğum takıma gelir. Çünkü en iyi Barış benim. Öldü ki.
Bir düşman.
Ne? Jet ne yapıyorsun?
Ya Jet.
İzle bir ace atacağım.
Yapma yapma.
Ace! Artık zamanı geldi ha.
Balkan geldi.
Eyvah eyvah, muaf döndürüşe bak.
<laughs> Scope'la döndürmemem lazım. Ultiyi bassam mı? Koş, map'ten adamı görünce ben onu sarsacağım. Vuracaksın ultiden. Tamam mı?
Bu iş bende.
Hadi hazırım ben. Kanka bekle. Sarstım ikisini. Çık vur çık vur çık vur çık vur çık vur çık vur çık vur. Mükemmelsin. Mükemmelsin. Elini sikeyim.
Bir düşman kaldı.
Şarkı söyleyeyim mi? Ayağında kundura, ayağında kundura, Yar gelir dura dura. Yar gelir. Nasıl? İyi şarkıcıyım değil mi?
Hayır oğlum hayır, sus sus.
Bir daha ama.
Yok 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 yok.
Ayağında ku. Sky Sky buraya bak çabuk, aşkım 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 aşkım. Aşkım bak. Sen.
Efendim.
Görüyor musun?
Oh my god.
Orospu çocuğu bütün şey kız karakterlerinin isimlerini almış amına koyayım bir de.
<laughs> Sadece Sky var. Aşkımı öldürdüler.
Aşkım intikamımı al. Oha çok iyi.
Senin için bebeğim. Sky hala ismini öğrenemedim, ismini ne?
Naciye.
Naciye mi? Teyzemin ismi de Naciye.
Ananın babanın vizyonunu sikeyim kanka, Naciye ne? Ne olur ya, kızlar artık rekabetçi girmesin. Bir tane de yavşak geliyor takıma, oynamıyor ya.
Aşkım gel ben sana Phantom, hadi Phantom'la oyna.
Amciye.
Spike'ını bana atar mısın?
Aynen tamam ben kuracağım.
At!
Ben kuracağım ve benim ultim gelecek.
Burada adam.
Ya orospu evlatları.
Operatöre bak, operatöre bak. Oha! Yerden sikim bulmuş veletler gibi hissettim kendimi. Kanka kanka O P'ye bak, O P'ye bak.
Bakayım kanka, atsana kanka, bakmam lazım.
Bokumu ye, bokumu ye. Yemezler kanka.
Yok kanka geri vereceğim, yemin ederim.
Yemin et, yemin et, yemin et.
Allah Kur'an çarpsın. Salak, Allah'a inanmıyorum ben mal. Şaka şaka.
Kolumu aldım.
<laughs>
Çekilin.
Omun dostum bana silah alır mısın? Omun seni sersin mi sen gör gününü.
Çekilin yolumdan.
Al bakalım.
Yazmış, yazışa bak. Virgüllü virgüllü sinirli.
<laughs> Omun'un sinirden eli başka tuşlara değiyor. Hadi patlayacak seni ama koş. Senin muşmula suratla. <laughs> Omun çok kızmış baksana. Hala yanlış yazıyor. Spik patladı. <laughs> Amuk. Omun koş. Omun satıyor aklı sıra. İzin vermiyorum satmana.
Ne dedin lan orada sabah başında?
Koşun. Koşun. Omun ay sova nerede? Koşun, devam edin, devam edin. <laughs> Hepiniz öleceksiniz. Sen de öleceksin.
Ölmeyeceğim.
<laughs> Öleceksin. Bıçak! Bıçak! Soktum bir tane. Helal.
Biri aynı özürlü gibi oyun oynadı kanka, biliyorsun değil mi?
Sen de özürlü olsaydın da sen de beni geçseydin.
Oh my.
Oo, nasıl laf soktum? Laf sokarım derinden, aklın oynar yerinden. Baba mesleğin analdan aldırmak galiba.
Oy.
Hmm.
Anam, ananın mesleği mi kanka?
Anancı bak. Benim kelime daramcıma bak, bir de senin kelime daramcına bak.
Ne salak bir orospu evladısın. Ben sana tartışamam ya.
Allah'ını seven abone olup like atmayı unutmasın.
Oğlum ananı fazla hoş ederim.
Anneme bir şey yapamazsın. Burası sanal bir dünya.
Ananı kafasına teflon tava fırlatırım. Oğlum bir sus amına koyayım.
Peki ya susmazsam ne yaparsın? Beni mute'lamaktan başka çaren yok.
Muteleyeceğim seni.
İşte başka şansın yok çünkü.
Bir düşman.
Maşallah. Oy, önüne çıkanı vuruyorsun dostum. Ben de kızımla böyle oynarım biliyor musun? Bari mace atacak bence.
Beyler O P'de bir şey var mı?
Var kardeşim gel.
Bir işin arasında mı var?
Bana özür dileyen insana bakar mısın?
Kes.
Bana özür dileyen insana bakar mısın?
Kes, kes ananı bacını sikerim.
Bana özür dileyen insana bakar mısın?
Kes, kes ananın amına kodumu sokarım.
Bana özür dileyen insana bakar mısın?
Gel lan bakayım buraya.
Gel lan bakayım buraya. Hadi başla, yiyorsa başla. Hadi başla chamber. Nefesin yetmez oğlum bana, nefesin yetmez. Git günde elli paket sigara içmeye devam et. Sonra balgamlı balgamlı öksür. <laughs> Ya iki kişi site'da, üç kişi de bir heaven'da, her yerde biri var.
Orospu evladı bir iç malsın orospu evladı. Amına kodumun evladı, ananı sikerim orospunun evladı.
Komik.
Evladı. Böyle. Tamam da senin ananı sikerim orospu evladı, senin ananı bacını sikerim amına kodumun evladı. He? Hadi lan niye durdun orospunun çocuğu? He?
<laughs>
Konuş, çıkardım konuş.
Ah, nasılım? <laughs> Eşek gibi niye güldü bu? Barış ananı anneme sövdü. Aman tanrım. Şu an çok sinirliyim. Şu an rahat duramıyorum. Şu an çok sinirliyim. Şu an çok sinirliyim. Sakinleştirin beni. Çok sinirliyim. Hayır. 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 Mit var Naciye, arkana dikkat et. İntikamını alacağım aşkım.
Ya kahramanım.
<laughs> Kahraman. Seyircinin volunu kıralım. <laughs> Yaşasın kötülük.
Koş ve yetiş hadi tek bir de parlan. Bende finish yok vek bir toparlan. Sorma ne iş lan norm hip hop attı. İki yüze güldük götünüz kalktı. Bir iş kolay sanalda saldırmak. Baba mesleğin analdan aldırmak. İzmir'deki ilk partide geleceğim. Rap yapma diye ağzına vereceğim. O zamana bakalım kimmiş gangsta. Zevk alacak göte piçer temasta.
Job girecek dibe bu sene top alsın. Zenci mi lan kop sen bir şoparsın.